Aydın'da uzun yılların en kurak Aralık ayını yaşayan çiftçi 2016 yılıyla birlikte başlayan yağışlarla sevindi. Aydın'da son 3 günde metrekareye yaklaşık 47,2 kilogram yağış düştü. Yağışların devam edeceğini belirten yetkililer olağanüstü bir durum beklenmediğini, havaların mevsim normallerinde seyretmesinin beklendiğini kaydettiler. Aydın'da yaklaşık 40 gündür beklenen yağışlar 4 Ocak günü gerçekleşti. Aydın Efeler ilçe merkezinde 4 Ocak günü metrekareye 22,2 kilogram, 5 Ocak günü 12,2 kilogram, 6 Ocak günü ise 2,8 kilogram yağış düştü. Dün geceden beri devam eden yağışlarda öğle saatlerine kadar metrekareye yaklaşık 10 kilogram yağmur düştüğü öğrenilirken, yağışların akşam saatlerine kadar devam edeceği belirtildi. 2014 yılı Aralık ayında ise metrekareye 232,8 kilogram yağış düşen Aydın'da bu yıl yağışların gerçekleşmemesi nedeniyle çiftçiler yağmur duasına çıkmıştı. Ocak ayının ilk haftasında gerçekleşen yaklaşık 50 kilogramlık yağış çiftçiyi sevindirirken yağışların önümüzdeki günlerde de devam etmesinin beklendiği belirtildi.